Her sabah gözlerini açtığında umutların değil, sadece borçların artıyorsa ve her ayın sonunda eline geçen paradan geriye sadece banka bildirimleri, kredi kartı ekstreleri, ödendi yerine gecikti yazan faturalar kalıyorsa, o zaman durup düşünme vaktin gelmiş demektir. Belki sana çok ilginç gelecek ama borç seni batırmaz. Kötü borç batırır. İnsanlar genellikle borcu düşman gibi görür. Onu bir canavar gibi algılarlar, yaklaştıkça seni yutan, nefesini kesen bir varlık gibi. Ama gerçek şu, borç ne dosttur ne düşman. Borç sadece bir araçtır, tıpkı bir bıçak gibi. O bıçakla bir soğan da doğrayabilirsin, birinin canını da yakabilirsin. Her şey onu nasıl kullandığınla ilgilidir. Ve işte tam da bu yüzden dünyada milyonlarca insan borçla mahvolurken, bir grup insan borçla zenginleşiyor. Çünkü borcun yönünü değiştiren şey niyettir, stratejidir, vizyondur. Borç kötü değildir. Kötü kullanılan borç kötüdür. Beni yıllardır takip edenler bilir. Ben zengin olmakla borçlanmak arasında bir çelişki görmem. Aksine doğru borçlanma olmadan büyük zenginlikler inşa edilemez. Sorun, insanların borcu sadece harcama yapmak için, sadece daha iyi bir telefon, daha lüks bir araba, daha pahalı bir tatil için kullanmasıdır. Oysa zenginler borcu bir yatırım aracı olarak görür. Fakir borcu tüketir, zengin borcu büyütür. İşte bu yüzden genç bir adam yanıma gelip de bana şöyle dediğinde, "Robert, borcum çok fazla. Bu yüzden hayatımı mahvettim." Ona cevap bile vermeden önce sordum. O borç sana ne kazandırdı? Çünkü önemli olan borcun miktarı değil, getirisi. Sen elli bin dolar borç alıp bir iş kurduysan ve o işten her ay beş bin dolar kazanıyorsan, bu borç seni batırmaz. Ama beş bin dolarlık krediyle tatile gittiysen o tatil biter ama faizler bitmez. O zaman evet, seni batırır. Finansal eğitim işte burada devreye girer. Okullar bize parayı öğretmez, borcu öğretmez, faizi, nakit akışını, yatırımın mantığını öğretmez. Onlar sadece çalış, kazan, harca döngüsünü öğretir. Oysa zenginler farklı düşünür. Onlar borcu kullanır, borç tarafından kullanılmaz. Çünkü bilirler ki borç, doğru kullanıldığında seni hızlandırır, yanlış kullanıldığında seni ezip geçer. Peki nedir kötü borç? Kötü borç, cebine para koymayan her türlü borçtur. Biraz daha net konuşayım. Eğer aldığın borç sana ay sonunda ekstra gelir getirmiyorsa o borç kötüdür. Yani yeni bir televizyon almak için kredi kartına yüklenmek kötü borçtur.
Yeni model bir araba almak için faizli taşıt kredisi çekmek kötü borçtur. Instagram'da paylaşacağım birkaç fotoğraf için krediyle tatil yapmak çok kötü borçtur. Ama bir daire alıp onu kiraya vermek, bir iş kurmak, bir eğitim alıp gelirinizi artırmak için borçlanmak. İşte bu iyi borçtur. İyi borç seni büyütür, kötü borç seni küçültür. İyi borç seni özgürleştirir, kötü borç seni zincire vurur. Ve işin garibi, insanlar zincirleri sever hale geldi. Taksit taksit alınan özgürlükler uzun vadeli esaretlere dönüşüyor. İnsanlar bir ürünü almadan önce bana ne kazandırır diye sormak yerine kaç taksit diye soruyor. Çünkü finansal bilinç yok. Çünkü kimse bize para yönetimini öğretmedi. Ama şunu unutma, para yönetimi öğrenilebilir. Tıpkı araba kullanmayı, yüzme öğrenmeyi ya da bisiklete binmeyi öğrendiğin gibi. Para da öğrenilir ve borçla dans etmek de bir beceridir. Kimileri o dans pistine çıkar ve ayağını burkar. Kimileri ise o pistte vals yapar, büyür, gelişir, zenginleşir. Eğer bugün bankaya borcun varsa bu seni kötü biri yapmaz. Ama o borçtan ders çıkarmıyorsan bu seni cahil biri yapar. Çünkü her borcun içinde gizli bir ders vardır. Her borç bir aynadır. O aynaya bakıp da ben bu borcu neden yaptım, ne öğrendim, bir daha aynı hatayı yapmamak için ne planlıyorum diye sormazsan borç seni batırır. Ama bu soruları sorarsan o borç seni yeniden doğurur. Ben gençken çok büyük bir borcun altına girmiştim. O zamanlar elimde ne bir finansal plan vardı, ne bir yatırım stratejisi. Sadece bir hayalim vardı. Özgür olmak. Ve o borç bana birçok şey öğretti. En çok da sabretmeyi, para yönetmeyi, gereksiz harcamalardan kaçınmayı ve fırsatları görmeyi. Bugün ne biliyorsam o borçlar sayesinde öğrendim. Çünkü kayıplar en iyi öğretmendir. Eğer doğru soruları sorarsan. Birçok insan borçtan kaçıyor ama daha büyük borca koşuyor. Kredi kartını kapatıyor ama ihtiyaç kredisi çekiyor. İhtiyaç kredisini kapatıyor ama ev kredisi alıyor. Oysa sorun kredi kartında ya da ev kredisinde değil. Sorun zihniyette. Çünkü zihniyetin değişmeden sonuçların değişmez. Fakir zihniyet der ki, param yok, kredi çekeyim. Zengin zihniyet der ki, bu kredi bana ne kazandırır? Eğer gerçekten zengin olmak istiyorsan, ilk yapman gereken şey borçtan korkmamak. Ama kötü borcu tanımak ve kötü borcu reddetmek. Her kredi teklifi bir fırsat değildir. Her kredi kartı seni özgürleştirmez. Tam tersine seni zincire vurur. Ve unutma, faiz sadece rakam değildir. Faiz bir kölelik biçimidir. Faiz, sen uyurken bile senden çalmaya devam eden görünmez bir hırsızdır. Finansal özgürlük istiyorsan önce borcun yapısını anlamalısın. Her borca evet deme, her taksite tamam deme, her kredi teklifine olur deme.
Kendine şu soruyu sor. Bu borç cebime her ay nakit akışı sağlayacak mı? Bu borç beni özgürleştirecek mi? Bu borç beni büyütecek mi? Eğer cevabın hayırsa koşarak uzaklaş o borçtan. Çünkü seni batıran o borç olacak. Dünya sana sürekli tüket diyecek. Bankalar, kredi kartları, reklamlar hepsi seni daha fazla harcamaya, daha çok borçlanmaya teşvik edecek. Ama sen akıllı olmalısın. Sen sıradan biri değilsin. Sen zengin zihniyetini benimseyen birisin. Sen yatırım yapmayı, borcu fırsata çevirmeyi bilen birisin. Çünkü artık öğrendin. Borç seni batırmaz. Kötü borç batırır. Ve bir gün gerçekten zengin olduğunda, bankada milyonların olduğunda, sana gelip ne iş yaptın da bu kadar zengin oldun diye sorduklarında sadece bir cümle söyle. Ben borcu doğru kullandım. Çünkü sır orada yatıyor. Sır borcu silmekte değil. Sır borcu üretime dönüştürmekte. Sır borcu bir kaldıraç gibi kullanmakta. Sen o kaldıracı doğru yere koyarsan dünyayı bile yerinden oynatabilirsin. Eğer bugün borçların varsa yalnız değilsin. Ama eğer bugün o borçların seni yönettiğini düşünüyorsan yanılıyorsun. Aslında sen yönetebilirsin. Sadece finansal zekanı geliştirmelisin. Kitaplar oku, eğitimler al, başkalarının hatalarından öğren ve en önemlisi kendi hatalarından utanma. Çünkü her hata seni daha akıllı yapar. Her hata seni daha güçlü yapar. Hatırla, kredi kartının limiti değil, zihninin sınırlarıdır seni kısıtlayan. Faiz oranı değil, bakış açındır seni yoksul yapan. Borç miktarı değil, finansal cehaletindir seni batıran. Ve eğer bu zihniyeti değiştirirsen, borç artık seni batıramaz. Çünkü artık sen borcu kontrol ediyorsun. Artık sen dümenin başındasın. Artık sen özgürlük yolculuğuna çıkan bir kaptansın. Unutma, borç bir sorun değildir. Sorun onu nasıl kullandığındır. Ya borcu kullanırsın ya da borç seni. Karar senin. Sıradaki videoyu izlemeyi unutma. Eğer bu içerik sana bir şey kattıysa kanala abone ol, videoyu beğen ve düşüncelerini yorumlara yaz. Zengin zihniyetiyle büyümeye devam et. Çünkü bu yolculuk yeni başlıyor.